Merhaba arkadaşlar, Çamlıyayla'dan herkese selamlar. Daloglu Prefabrik bugün güne Çamlıyayla'da başladı. Çamlıyayla'da 6 sene önce yapmış olduğumuz bir yapı var. Bunun tadilat işlerini yapmaya geldik buraya. Gördüğünüz gibi burada bir kamelya yapmıştık. Ahşap. Duvarlarını taş görünümlü köpük strafor uygulaması yaptık. Söve diyorlar. Burası balkon. Daha önce bu balkondan merdiven geliyordu. Buradan böyle gidiyordu. Sonra biz bu merdiveni şu görmüş olduğunuz kubbenin içine yerleştirdik dönerli olarak. Önce dışarıda şöyle bir gezelim. Burada bir merdiven yaptık. 6 yıl önce korkulukları yaptık işte. Kapaklar, tavan, bahçe düzenlemesi. Şöyle bahçemizi de gösterelim. Bahçe düzenlemesi. İşte burası şimdi üstü biraz çökmüş. Şu yukarıdan gelen karlar bunun üzerine lapa lapa düştüğü için eğilmiş, yamulmuş. Buradan dışarıya doğru şöyle bir çıkalım. 6 yıl önce Daloglu Prefabrik'in yapmış olduğu bina. Bugün de burada tadilattayız. Evet, dışarıdan binanın görünüşü, otoparkı. Burası giriş tarafımız. Taş duvarlar gördüğünüz gibi. Ve burası ön cephesi. Hiç bozulmadan oldukça düzgün duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi içeriden başlayacağım. Burası giriş. Girişimize evet girdik. Bir mutfak bizi karşılıyor. Mutfak dolabımız, ahşap desenli olsun diye kapakları. Pencerelerimiz ahşap, çatı ahşap. Bu çok budaklı bir ahşap. Müşterinin isteği doğrultusunda yapılmıştır. Kapılarımız ahşap. Bir de şunu söyleyeyim. Bu koltukların tamamını kendimiz yaptık.
Biraz geniş yaptık ki yayla yeri. Şöminemiz. Şömineyi de 6 yıl önce yapmıştık. Ve tadilat yaptığımız yer. Burası ahşap olduğu için şu bölgelerde çürüme olmuş. O çürümeleri, ahşapları tamamını söktük. Şu anda yerine demir 40-60 profil geçirip köpükleyeceğiz. Görüldüğü üzere. Bu evimiz dubleks bir ev. Tamamen ahşap. Buradan dönerle bir merdiven uygulaması yaptık. Şöyle çıkalım yukarıya doğru. Bakalım neler var. Evet. Burada bir sinekliğimiz var. Görüldüğü üzere. Buraya kapı koymadık. Yine kendi imalatımız olan koltuklar var. Geniş yatmak için, misafirlere ağırlamak için. Duvarlar ahşap. Görüldüğü gibi. Bu da tavanımız. Tavanda tabi reçineli ağaç olduğu için çok çıkmış. Burası da balkonu da bir şöyle bir göz atalım. Evet. Demek ki 6 yılda vernikler soyuluyor. Buyur. Buradan da buranın da yatak odası ve banyo, tuvalet.